Efendim, hoş geldiniz Yeşil Devin maceralarına. Bu bölümde crafting sistemindeki inşa olayını nasıl daha kapsamlı hale getirebiliriz? Bilmemiz gereken ipuçları nedir? Peki bunu yapabilmemiz için oyun bize neler sunuyor? Buna bakacağız Fallout 4'te. Şu anda Sanctuary Settlement'ındayım. Bu settlement'ın en güzel yanı şu oyuna başladığımız ilk evimizin yakınlarında böyle bir treehouse olması. Treehouse yani ağaç evi. Ağaç evi yapması kolay. Yani bunu siz de craftlayabilirsiniz. Peki benim size göstereceğim şeyler neler? Ona bakacağız. Bunu bu şekilde craftladığınız zaman arkadaşlar buralar boş kalır. Neden? Çünkü oyunda herhangi bir diğer item koyacağınız itemi iç içe sokamazsınız. Kırmızı çıkıyor gördüğünüz gibi. Bu durumda buna bir çatıda yapamayacaksınız demektir. Ancak buralara falan koyarsınız ama üst üste geldiği zaman hem snaplenmiyor hem de üst üste geldiği zaman buralarda kırmızı olacağı için burası <clears throat> yapılamaz. O yüzden gelin burayı scraplayalım. Evet. <clears throat> Şunu da alalım. Evet, peki nasıl yapacağız bunu? Nasıl yapabiliriz? Bilmemiz gereken şeyler ne? Öncelikle isterseniz ufacık şekilde oyundaki kontrollerden bahsedelim demiştim. Elimizde bir item varken L1 tuşuna basılı tutarak X tuşuna basılı tutuyoruz ve analoğu ileri ya da geri yaptığımızda, yani yukarı ya da aşağı yaptığımızda item de gördüğünüz gibi yukarı aşağı oluyor. Bu tuş Xbox'ta LB tuşu. Bilgisayar hakkında hiçbir fikrim yok. Diğeri ise R1'e basılı tutarak yine aynı şekilde çarpıya X'e Xbox'ta LB ve A'ya basılı tutarak analoğu oynattığımız zaman ise şu şekilde kafasına göre <clears throat> ilerliyor item. İstediğimiz yere koyabiliyoruz. Evet, bunları öğrendiysek ki bunlar işimize yarayacak şeyler. Gelelim nasıl bir şey yapacağımıza. Öncelikle kafanızda yapacağınız şeyi iyi planlamanız gerekiyor ve bunu yerde inşa etmemiz gerekiyor. Birçok nesnenin içerisinden geçebilen tek şey varsa o da bu foundation. Yani betondan olan bu foundation. Concrete ile yapıyorsunuz bunu. Gördüğünüz gibi yerin altına girebiliyor bu. Ancak yine bu ağacın içerisine girmeyecektir. Ağacın içerisine girmesinin farklı bir yolu var, açığı var. Bunu size göstereceğim.
Onun dışında işte konkreti nereden bulurum diyorsanız sağdaki soldaki beton yığıntılarını scraplayarak ya da genelde şurada takılıyor abimiz. Ten Pines Bluff köyünden abinin adını unuttum, orada bir ticaret yapan abi var. Ondan böyle paket paket alabilirsiniz. 50'li çuvallar halinde gönderiyor. Şimdi bir tane şey koyduk, foundation koyduk. Bir foundation da onun üzerine koyacağız. Yükseklik kazandırmak amaçlı. Siz isterseniz daha yükseğe koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bunlar birbirine kilitlenmiyor. Yani snaplenmiyor. O zaman ne yapacağım? Şuraya böyle bir şey koyarak snaplendirebilirim. Evet, snap işlemimiz tamam. Şimdi yukarı nasıl çıkacağız ona bakalım. Şu merdiveni şöyle koyalım. Bir merdiven daha koyacağız ki yukarı çıkabilelim. Heh. Tamam. Evet, şimdi yukarı çıkıldı. <clears throat> Şöyle bir düşüneyim. Evet, ağacın içinden geçeceği yer burası olacak. Yani burası ağacın içine girecek. Duvarları için prefab kullanabiliriz. Bunun için çok uygun prefablar var çünkü. Yani daha önceden hazırlanmış şeyler var. Bunu R1 ile ve X ile kendime doğru çekiyorum. Şimdi bu şekilde rahat bir şekilde koyabileceğim. Ağacımız oraya gelecek diye hesap ettik. Haydi bakalım. Şöyle koyuyorum. Sonrasını kapatacağım açık kalan yerlere. Sıkıntı yok. Kendimize doğru çekelim. Cuk. Burada da aynı şekilde <clears throat> cuk. Evet, kapı tarafımız belli oldu. Oyunda maalesef bir pencere yok. Birazcık zorlarsanız açabilirsiniz. Ancak ben pencere de istemiyorum. Tahta olarak da aslında şuraya şöyle bir balkon gibi bir çıkıntı yapabiliriz. Hoş durabilir. Hem de snipe olayları için. Bir üst kat daha çıkacağım sanırım. Onda ufacık bir yerden çıkacağım ama şimdilik ben bir kapatayım abi. Her yere. <clears throat> Mesela geleyim. Çatı yaptığım bir yer yok zaten. Bir tanesini iptal edeceğiz. Kısmet sanaymış kardeş. Merdiven olacak. Şu şekilde ya da bu şekilde fark etmiyor artık. Bu şekilde olsun. Burada küçük bir çıkıntı olacak. Orası da bizim snipe yaptığımız alan olacak. Tabi koyabilirsem. Bunu daha geniş bir alanda yapmanız daha mantıklı tabi. Evet, ben bunu kullanacağım. Bunu da ona göre çevireceğiz. Evet, bu şekilde kullanacağız. Buradan çıktık mı doğruca snipe yapacağımız alana çıkabilmek için şimdi bunun etrafını kapatabilir miyiz ona bakalım. Ha, bu kapatıyor bak, kapattı, tamam. Bunu arıyordum ya, kapatıyor diye biliyorum çünkü ben de. Evet, bir tane steel'e ihtiyacım var. Hatta bir tane değil, birazcık steel'e ihtiyacım var. Onu alıp hemen geleyim. Evet, burayı kapattık hiç yoktan. Tabii ki henüz işimiz bitmedi daha. Çatısını koyacağız. Çatı şart. Yalnız bunlar kalın. Ha, şu iyi. Bunu da koy abi. Tamam, buraya direkt kapı tarzında bir yer yapabiliriz sanırım. Evet. Evet, kapımızı da koyduk. Eşyalarımızı da koyabiliriz. <clears throat> Her şey içinde gelecek çünkü. Evet, yatağım burada olsun. Evet, çeliğim olmadığı için eşyalarımın hepsini şimdilik koyamıyorum. Ama daha sonra da koyabilirim diye biliyorum. Evet, tam olarak şurası ağacın geçeceği yer olacak. Bunu yapmak için hepsinin bağlı olduğu foundation'a gelip select'e, yani benim durumumda X'e, Xbox'ta A'ya basılı tutuyorsunuz. Ve böyle olduğu zaman her şeyi komple seçiyor. <clears throat> Ve artık burada şu şekilde geçirebilirsiniz. Ancak ben bu şekilde geçemeyeceğim çünkü benim girişim burada. Tam olarak aslına bakarsanız şöyle bir şey olacak sanırım. Birazcık daha çekeceğim. Evet. Yukarı gidip bakmak için şu anda sabırsızlanıyorum abi. Evet, ben böyle bir çözüm yaptım, ürettim. Gayet de iyi oldu bence. Buradan böyle bu şekilde evime çıkabiliyorum. Şimdi kapımı da koyduğum zaman her şey çok güzel olacak sanırım. Evet, kapımı da koydum. Eşyalarımı yavaş yavaş içeri yerleştirmeye başlayacağım. Önce bir yukarıya bakalım. Gördüğünüz gibi burası da böyle.
Buradan ve buradan snipe'lama pozisyonum mevcut. Bu benim işime yetiyor. Eğer ekstra bir şeye de ihtiyaç duyarsam burayı bu şekilde kapatabilirim. Şöyle. Yeni ekipmanlar geldikçe burayı istediğim gibi artık düzenleyebilirim. Düzenlemeye de devam edeceğim. Ağaç evimiz şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Bir şeyler öğrendiyseniz bölüme like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı arkadaşlarınızla ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizin daha güzel tasarımlarınız varsa veya daha güzel fikirleriniz varsa bana e-mail yoluyla ulaştırabilirsiniz ya da Facebook sayfamıza özel mesaj olarak ulaştırabilirsiniz. Gerçekten beğenirsem gönderdiğiniz fotoğrafı veya videoyu sayfada emin olun yer veririm. Evet, şimdilik bu kadar. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.